Hepinize merhaba, sizlerle birlikte Roblox gerçek hayat çekiyoruz. En sonunda evet geldi yarı bölüm. En son nerede kaldığımı hatırlamadığım için videoyu da izleyemeyeceğim için burada başlayacağım geri kalan şeylere falan. Yani burada kalacağız. Üçüncü kişi geldi. Üçüncü kişi şu an girmeye çalışıyoruz. Daha küçük yaşında ama yine de oynayabiliyor işte. Onu biz seslendireceğiz. Üçüncü kişi yakında. İşte
Ada.
o da zamanında gelecek işte konuşmaya falan. Öyle. Videoyu geçemiyoruz. Üçüncü kişi gelmesini bekleyeceğim. O gelince ben videoyu başlatıyorum. Hadi bakalım. GTA 5 geldi. Ya GTA 5'te Allah izlediğim için.
Evet.
Roblox gerçek hayat başlasın. <sighs> Ne güzel bir gün. Kiralık. Ama Kawasaki gitmesi kötü oldu sadece.
Tamam oldu. Aa, abi günaydın.
Günaydın. Kapını kapamayı unutma.
Tamam abi.
Asel gelsene bir. Ya o sıra yemek hazır zaten, ben hazırlamıştım. Birkaç saat önce de. Asel. Sen bilmiyorsun ama sana bir şey diyeceğim.
Ne abi?
Senin üçüncü kardeşin de var.
Ne?
Evet. Ve şu an burada.
Şuradaki ev mi?
Evet. Ben biliyorum, bekle.
Doğru.
Gel. Sen evde dur, ben getiririm. Seni daha tanımıyor o da. Gel çık arabadan. Ne yapıyor hocam burada?
Ya da ya ya da ya da.
Abi yok ya. Sadece arabamı benzin dolduruyordum. Hadi geç gel bakalım. Benim eve gidiyoruz.
Tamam.
Tamam abi. Şu kapıyı da kapamamış. Hayvan oğlu hayvanası.
Da oldu. Ya. Da da.
Gel bakalım ya.
Da da.
Tık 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 tık. Lan ne yapıyorsun? Arkamda kal. Tık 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 tık. Kapıyı kırdım. Çok beklesene. Geliyor hemen içeri. O sahneyi bir daha alıyoruz. Tık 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 tık.
Hoş geldin abi.
Asa bak kardeşini getiririm.
Ama o kadar fazla konuşmayı sevmez. Biz söyleyelim sadece zıplar evet demek için. Hayır derse iki kez zıplar. Can beni seviyor musun?
Evet.
Zıpla. Bir kere zıpla. Bak. Böyle. Neyse hadi bana da bugün gelir de yeni araba alacağım ben.
Ay.
Bugün rally yarışı yapacağız. Hadi gele bakalım. Ama canım parası yok. Ben şimdi ona bir para vereyim, o da kendisini alsın. Evet şöyle bankamatiği açtım. Ay yanlışlıkla sana gönderiyordum Asel. Şöyle 50 bin yazalım. Tak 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 tak. Attım Can'a parasını. Can gel benim arabaya.
Yok yok.
Çıkadan sen ne giriyorsun arabama? Şöyle bir.
İdi.
Onu da ben çıkartayım tamam. Bir şey de becereme ya.
Ya da bakıyorum.
Bekle Can bekle. Bekle sen de oturacaksın sen. Gören de sadece arkasına oturuluyor. Bir de kendime 6x6 almayı düşünüyorum. 3 milyonum kaldı. Çalıştığım işten. Çünkü 6x6 da çok iyi olur. Yani offride olsa yeter bana. Hadi Asel bayiliğe gidiyoruz gel. Takip et. Hadi bakalım yakalayabilecek misin? Aa, beni mi geçtin sen? Yavaşla bu arada gideceğiz bundan sonra yavaşla. Dönelim. Ay. Oğlum maganda mısın sen? Ne çimenleri izliyorsun? Can gel. Bak bu da uygun fiyatmış. Kaç? Çüş 12 milyon ne? Gel gel. Bakınalım içeri. Aa benim araba aynısı var orada görüyorsunuz mu? Sadık artık. Hadi ya. Geçsene içeri Can.
Bu
Girsene hadi içeri Can.
Arabalara bakabilirsiniz. İstediğinizi sevin ama o kadar pahalı olmasın.
Hadi.
Ya 500 bin açması iyi. Ben bir ikinci kata çıkayım. Asas azıcık sende beyinsizlik var.
Nasıl araba var?
Çık bak. O süs la. Bu kaç paraymış lan? 1 milyonmuş. Geç geç. Çok pahalı. Bu kaç acaba? Bak bunu sevdim. Dış dizayn.
Hadi bu da.
Evet çokmuş. Şu ne kadar? 2 milyon. Ne aşağısı Altay? Üçüncü kat ya, ne aşağısı? Kafana göre iş yapma asansörde. Ben bir üçüncü kata bakayım.
Bak. Hadi bu da.
Oo, burada çok güzel de 12,5 milyon ne be?
Abi.
O motor buldum kaç? Burada çok pahalıymış. Efendim.
Abi.
Haydi sana. Haydi sana
Abi sana buldum.
Haydi demiyorum. Yanım yanım.
Bak.
Bekle dur, kapağını kapatayım asansör. Kapanmıyormuş. Öyle böyle böyle ben bir şey yapmadım ki. Güzelmişler. Ama 4 kişilik mi? Değilmiş. Fiyatı bir ucuzmuş. Bunu alabilirim. Şuradaki beyaz 4x4 alacaktım da. Dur. Hangisi efendim, ben görmüyorum da. Şu kenardaki. He. O güzel duruyor ama iki kişilik olsun, fark etmez. Aldım Asel. Gelin bakayım bir 4 kişilik bu ara bak şu. Yok 2. Başka galerilere gitmemiz lazım artık. Ha, Asel. Sana yardım edeceğim birazdan. Ben sana orayı da açarım.
İyiymiş ya. Gel gel bakayım hadi.
Selam.
Yüksek daha. Asel sana da almaya gideceğiz ha.
Tamam abi.
Hızlı da bak. Seninkiler neredeyse aynı gibi. Gel hadi bakalım bakalım şunlara.
Ay, burada bir tane yer var.
Bakayım bir dakika dur bir. Ben de gözükmüyor. Gözümü bulanıklaştı benim. He buraya evet. Ama içeride kesin offroad yoktur. Burada bayilik de bir bakayım bakalım. Asel. Nasıl?
Buradayım.
Hani
Bye.
yani araba yoktur ki burada. Şuna bak. Abi buldum da beyaza git.
Ben Abi beyaza git.
Nasıl gerizekalısın yemin ediyorum. Ne diyorum?
Evet.
Asel. Buldum.
Ben de buldum.
Beyaza gelsene gerizekalı. Beyaza gelsene. Yani külüstür mü vurdu cidden?
Ne buldum?
Yalancı gittim ona. Al bunu ya. Bu ya.
Peki.
Cihazı çözmemiz lazım ama.
Aldım abi.
Tamam bekle geliyor. Joker bir tane bayiliğe gitmiş, oraya gidelim. Ama daha yapım aşamasındaymış.
Gördüm.
Gel bir hadi. Al. İstiyorsan Can ablanınkine de binebilirsin de abla galiba aceleci. Nereye böyle daha arabanı modifiye edeceğiz.
Değil mi?
Ama Can'ı da bulmamız lazım. Dur bir şurada bakayım koruma. Aslan bak burada sarı. Can gel. Bir de benim arabayı çalacak bak. Bak bunlar da sarı aldı yok. Drive'de.
Abi.
Hemen ben de kendi arabamı gide koyayım. Oy, sen gidiyor musun? Takip et.
Takip et. Bekle Hasan, canı bekle. Can, araba 4x4 diye dayanıklı olduğu için ağaca çarpma. Ben de çarpmıyorum.
Bak.
Ama azıcık benim sportife de kayıyor. Buradan. Ya Can. Oğlum ne oldu orada? Asel.
Bak dedi.
Can'a yardıma çekeceğiz onu. Halat vardır belki senin bagajda, bir baksana. Var mı?
Var.
Getir hemen bağlayayım Can.
Ay.
Ya Can. Sal şunu. Arabayı rahat bırak. Bir çıkaracağız onu.
Bak dedi.
Asel benim bagajda da varmış. Bekle ben çıkartıyorum, çekeceğim. Hem de benimki otomatik. Ah çekemiyoruz. Ah tuttum. Çekti. Can dikkatli sür. Gel hadi. Asel nereye?
Bu tarafta.
Hadi bakalım Can, dikkat et de gel.
Artık orada.
Hadi bakalım. Buradan dönüyoruz. Al bak Asel, hızlı gitmenin sonu. Magadalık yapma. Yine yanlış yere gitti. Can gel. Can da gitti. Can ablanı takip et.
Nerede?
Allah benim arabamı çok hızlı. Siz mi çok hızlı, çok yavaşsınız?
Nerede?
Ya bekle ya.
Evet orada.
Asel. Beklesene bir, benimkini oraya koyalım da beni Can'ın yanına at. Ben götüreyim. Arabası neredesin? Rally'e götür. Neredesin? Geldin mi?
Burada ben.
Can bekle orada. Nereye?
Tamam ya, yapacak bir şey yok. Herhalde can gitti Asel yani. Asel sal şunu ya, sal. Allah'tan bir şehre yere gelmişsin. Hanımefendiye bak, bir de arkaya oturuyor. Ben de senin farının ömrünü yerim. Ah, gece oldu biz daha gelene kadar. Hadi Asel gel. Nereye? Kendi araban. Kendine güveniyor musun? 3 Dur. Güven bence kendine. Çünkü seni ezip parçalayacağım. Gaza basacak mısın sen? Bak yol tuşları var. Bunu belediye daha yeni eklemiş. Yol tuşlarını takip et, o kadar fazla hız yapma. Sana da ben kaydım. Maşallah sen uçuyorsun. Dikkat et, bir yerde su var. Allah geldim ben. Kimi yerlerde yavaşla bak. Dönüş, kimi sert dönüşlerde yavaşla. Allah. Oğlum ralli aslında çok eğlenceliymiş lan. Değil mi sen? Arabalar bir de devrilmiyor ya. Ama harbiden aldığımız araçlar çok güzel oldu ha. Seninkinden tut benimkine kadar, benimkinden tut seninkine kadar. Değil mi?
İkinciyim.
Evet. Sen ikinci tura geçti mi?
Hayır.
Oğlum ben yanlışlıkla bir yere takıldım. Geçti mi şimdi? Hala mı be? Ne oldu? Bir yerde mi takıldın? O zaman geçti şu an. Lan ne? Yanına bak ya.
Geçemedim.
Bir yere mi takıldın? Geçti mi? Takıldı mı?
Evet.
Yalancıya bak, şimdi daha yere ikinci tura atıyor. Sulu yere geçti mi ikinci turda? Oğlum sen neredesin?
Attı beni.
Ay gördüm seni.
Beni attı.
E kal. Orada dimdik kaldıysan tabi atar.
Yo, dimdik kalmadım. Kötü araba. Kötü araba. Kötü araba.
Ne alaka lan?
Burada bekleyeceğim.
Geliyorum geliyorum, bekle zaten. Bir yarış bitti, paramı aldım. Ya paramızı. Neredesin? Burada böyle dimdik kaldıysan tabii istiyorum. Atar. Gaza basmadıysan. Ha?
Neredeyim sence?
Aslında yanındayım zaten.
Görmüyorum ama ben seni. Ben ağaca dönüştüm, gidiyorum.
Ya he he.
<laughs>
Evet. Hadi Asel.
Bana ne, bana ne, bana ne?
Hadi eve gidiyoruz.
Evet.
Hadi gel yeni arabanla. Uh-oh. Şimdi biz koskocaman bu arabalarla nasıl garajı paylaşacağız?
Garaj benimdir.
Yo, ben kaptım, ilk yer geldim.
Tamam, ben de kendime ev yapayım.
Nasıl taşınıyor mu?
Ha.
Zaten kendi evinde küçücük ki orada da dışarı koyacağım. Ben de en azından dışarı koymazsın, gel. Sen bilirsin ama yine de ev yapacaksın.
Aldın mı? Bakayım bakalım almış mısın? Void almış.
Yay, mis gibi.
Evini özlemiş eleman. Biz de geldi, biz de o yollardaydık.
Aa, turuncu yatak.
Hatta sen bitiriyor. Ah, ne güzel uyuyayım. Telefondan arayayım Asel'e, iyi geceler diyeyim.
Alo?
İyi geceler Asel.
Bu yüzden mi aradın?
Evet.
Tamam, iyi geceler.
Hmm.